Do you wanna know a secret?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere söz verdiğim gibi renkli tabela videosunu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen göstereyim şöyle. İzlediyseniz önceki videolarımda renkli tabelaların nasıl yapıldığını gösterecektim. Böyle arkadaşlar, ee, bunu yapmak için bir kod kullanıyoruz. Ama herhangi bir şeye moda ihtiyacımız yok. Normal Minecraft'a girip arkadaşlar, e, siz de belki şu S'ye basılı tutunca gelebilir. Şöyle bir işarete ihtiyacımız var arkadaşlar. Ben de şu P gibi şeye basılı tutunca geliyor. Şöyle çift S gibi değişik bir işaret. Bunu, buna basacağız arkadaşlar. Sonra herhangi bir sayı yaz koyacağız ve rengimizi vereceğiz arkadaşlar. Böyle, böyle sadece sayılarla değil arkadaşlar, harflerle de oluyor ama A, E, V, V, V'den mi? Evet, bu üç harften oluyor. İşte arkadaşlar böyle herhangi bir şey yazabilirsiniz. Mesela ne yazalım? Herhangi bir şey. Sonra yazınca o başına koyduğunuz ilk iki şey gidiyor. Komut olarak koyduğunuz. Sonra tekrar devamını ekleyebiliyorsunuz. Böyle her harfi renkli de yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şöyle. Sonra yine aynı komut şeyinden koyarsanız her, yani yanlış şey koydum. Böyle her an değişik bir renk de olabiliyor. Mesela şöyle. Bunlar arkadaşlar gece de çok güzel gözüküyor. Yani böyle parlıyor fosforlu bir şekilde. Başka tabela hakkında böyle renkli göstereceğim bir şey yok. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.